İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Heyecan aylar öncesinden başladı. Hayranları onu görmek için gün saydı. Dünyaca ünlü şarkıcı Jennifer Lopez, 13 yıl aranın ardından yeniden İstanbul'da sahne aldı. Ünlü şarkıcının Up All Night turnesi kapsamında İstanbul Festivali'nde verdiği konsere sevenleri akın etti. Seyirciler arasında Lopez'i dinlemek için yurt dışından gelenler de vardı.
Kız kardeşimin mezuniyetini kutlamak için Moskova'dan geldik. Bunu Jennifer Lopez konserinde kutlamak için buradayız.
Geleceğini duyduğumuz anda biletini aldık zaten. Bugün de eğlenmeye geldik.
Zaten çok uzun süredir hayranıyız. Çok heyecanlıyız konser için.
Ünlü yıldız hayranlarına "Sizinle böyle birlikte olalı çok uzun zaman oldu. Yıllar geçti ve burada olduğum için çok mutluyum" sözleriyle seslendi. Amerikalı şarkıcıyı dinlemeye gelenler arasında ünlü isimler de vardı.
Çok heyecanlıyım. Ben Jennifer Lopez'i çok seviyorum. Hep onunla dans ediyorum zaten evde. Şimdi burada canlı edeceğim inşallah.
Sahnedeki güçlü duruşuyla çok beğendim bir isim. O yüzden çok keyifle bekliyoruz.
Dünya standartlarında bir şov izlemek için geldik.
Keyifli olacağını düşünüyoruz. Biraz da böyle arada bir güzel kaçamak oldu bizim için.
Konserinin açılışını On The Floor şarkısıyla yapan Lopez, Ain't Your Mama, Get Right gibi sevilen şarkılarını hayranlarıyla birlikte seslendirdi. Sahne şovlarıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşatan şarkıcı, görkemli sahne kostümleriyle de geceye imzasını attı.
Amerikalı rap rock ve nu metal grubu Limp Bizkit, 14 yıl sonra yeniden İstanbul'da konser verecek.
İlk kez 16 Temmuz 2011'de İstanbul'a gelen ve 2,5 saat konser veren Limp Bizkit tam 14 yıl aradan sonra sevenleriyle 17 Ağustos akşamı Ataköy Marina Arena'da buluşacak.
Istanbul, Turkey. Okay. You know what? Limp Bizkit, Turkish style. I love it. I have to have it. It's got to happen. It's gonna happen. Absolutely. I can't think of anything else more Turkish than some biscuit and Istanbul.
Limp Bizkit'in hayranları satışa sunulan ilk dönem biletleri 10 dakika içinde tüketti. İkinci dönem biletleri ise satışta. Fred Durst tarafından 1994'te Florida'da kurulan Limp Bizkit, metal, hip hop ve punk enerjisini harmanlayan tarzlarıyla nu metal akımının öncüsü haline geldi. Dünya çapında 50 milyondan fazla albüm satışına imza atan grup, dünya turnelerinden kült videolara kadar uzanan kariyerleri boyunca sahneye yansıttıkları kaotik enerjiyle tanınıyor. Grup üyeleri bu kez sadece sahne için değil, aileleriyle birlikte İstanbul'u keşfetmek için de geliyor. İstanbul'un tarihi yerlerine ve Boğaz'a olan hayranlıklarını sık sık dile getiren grup bir İstanbul turu yapacak. Ayrıca Türkiye'deki rock müziğin nabzını tutmak, hangi grupların nasıl bir sound'a sahip olduğunu keşfetmek ve rock müzik çalan mekanları deneyimlemek de planları arasında. Sahnedeki enerjileriyle kaosu estiren Limp Bizkit'in kulis talepleri ise şaşırtıcı derecede sade ve mütevazı. Örneğin grup üyeleri kulisine alkol istemedi.
떨어져 줄래? 저리 가줄래? 짜증나니까 불결하니까 지워 내 몸에 손대지 마.
K-pop sahnesinin en dikkat çeken gruplarından Kard ve Young Posse 6 Eylül'de İstanbul'a geliyor.
My love, love, all of my love, love. 절대 보내고 싶지 않아.
Geçtiğimiz yıl ilki düzenlenen ve ilgiyle izlenen Türkiye'nin ilk K-pop festivali, geçen yılki mekanında Life Park'ta K-pop severleri ağırlayacak. Kadın ve erkeklerden oluşan karma müzik grubu Kard, Latin ritimleriyle harmanladığı K-pop tarzı ve dikkat çeken sahne performanslarıyla festivalin öne çıkan ismi. 2017'de kurulan grup, Hola Hola, Don't Recall, Dumb ve Ring the Alarm gibi sevilen şarkılarının yanı sıra bu yıl çıkardığı mini albümünden de şarkılar söyleyecek. 2 yıl önce K-pop piyasasına giren 5 üyeli kız grubu Young Posse ilk kez İstanbul'da konser verecek. İlk mini albümleri Macaroni Cheese'le adını duyuran hip hop tabanlı grup kendi rap sözlerini de yazıyor. Geçtiğimiz yıl Kore'de düzenlenen Fact Müzik Ödülleri'nde Hot Potential Award ödülünü kazanan grubun yükselişini sürdürdüğü söyleniyor. Kimimiz çocukken en çok palyaçolardan korktuk.
Los mataré a todos.
Korku edebiyatının çılgın kalemi Stephen King bu korkunun üzerine gitti. 1986'da yayınlanan O isimli kitabın ardından sayfalar beyaz perdede hayat buldu. 1990,
Bip bip Richie.
2017 ve 2019'da sinemaya uyarlandı. Şimdi hikaye ekrana taşınıyor. Adını katil palyaço Pennywise'ın memleketi Derry'den alan It, Welcome to Derry, sonbaharda ilk sezonuyla HBO Max'te seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
But things do happen from time to time.
Şimdiye kadar milyonlarca kez izlenen iki tanıtımda henüz palyaçodan iz yok. Ancak It'in iki filminin de yönetmeni olan Andy Muschietti'nin yapımcısı olduğu dizide Bill Skarsgård'ın yeniden Pennywise rolüne geri dönmesi hayranları heyecanlandırmışa benziyor.
It's an oricha. You know, an evil spirit.
İki filmle bağ kuran dizinin ilk sezonu 1962'de geçecek. İkinci sezonda 1935'e gidilecek, üçüncü sezonda ise 1908'e dönülecek. Böylece Pennywise karakterinin 27 yıllık döngüleri arasındaki bağ derinleştirilecek.
What is it? Answer me! I don't know!
Aynı zamanda 1960'lı yılların Amerika'sındaki sosyopolitik konulara, siyahi kültüre ve ırkçılığa değinilecek. Korku sinemasının ikonik karakterlerinden Pennywise'ın doğuşunu ve Derry kasabasının karanlık geçmişini konu alan dizinin ilk sezonu 5 Ekim'de HBO Max'te yayınlanacak. 182 çalışan mektup yazdı, İsrail temsili iptal edildi. İngiltere Kraliyet Opera ve Balesi 182 çalışanının Gazze Savaşı'ndaki tutumu kınayan mektubu sonrası 2026'da Tel Aviv'de sahnelenecek Puccini'nin Tosca temsilini iptal etti. Aralarında dansçılar, müzisyenler, şarkıcılar ve sahne arkası ekibinin de bulunduğu emekçilerin imzaladığı mektupta, İsrail'de mevcut ve gelecekteki herhangi bir gösterimi reddediyoruz denmişti. Mektup sonrası İngiltere Kraliyet Opera ve Balesi Genel Müdürü Sir Alex Bird'in çalışanlara gönderdiği mesajda, Tosca'nın yeni temsilinin İsrail'e götürülmemesi yönünde karar aldık yazdığı belirtildi. Açıklamadan sonra İsrail Operası'nın web sitesinden Royal Opera House ve Tosca ile ilgili tüm bilgiler kaldırıldı. Mektupta ayrıca geçen ay Royal Opera House'da Il Trovatore gösterisi sırasında sanatçı Daniel Perry'nin Filistin bayrağı açması olayı da yer aldı. Londra'da yer alan Kraliyet Opera Salonu'nda oynanan Il Trovatore operasının final gecesinde gösteri sonunda Filistin bayrağı açılmış, Kraliyet Operası bu eylemin izinsiz olarak gerçekleştirildiğini ve eylemi uygunsuz bulduklarını açıklamıştı.
Jay Kelly. Jay. And action. Jay Kelly.
Jay Kelly is a hero of cinema.
Jay Kelly.
Hollywood'un karizmatik aktörü George Clooney ile komedi ustası Adam Sandler aynı projede buluştu. İkilinin başrollerini paylaştığı Jay Kelly filminden ilk fragman yayınlandı. Oscar ödüllerinde şimdiden adından söz ettiren film, ünlü bir sinema yıldızı olan Jay Kelly ile sadık menajeri Ron'un birlikte çıktıkları duygusal yolculuğu konu alıyor. Yönetmen koltuğunda Noah Baumbach'ın oturduğu filmin yıldızlarla dolu oyuncu kadrosunda Laura Dern, Riley Keough, Patrick Wilson ve Greta Gerwig gibi isimler de yer alıyor. Filmde kendi gibi sinema yıldızı olan Jay Kelly'ye hayat veren George Clooney, kısa bir süre önce oyunculuk yeteneğine dair eleştirilere maruz kalmıştı. Amerika'nın eski başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden, Clooney'nin babasının 2024 başkanlık yarışından çekilmesi için yaptığı çağrının ardından ünlü aktörü hedef alarak rol yapamadığını ve filmlerde hep kendini oynadığını öne sürmüştü. Eleştirilere yanıt veren 64 yaşındaki aktör, kimsenin ne düşündüğünün umrunda olmadığını söyledi. Yeni filminde canlandırdığı karakterden alıntı yaparak "Hiç kendinizi oynamayı denediniz mi? Zor iş" ifadesini kullandı. Merakla beklenen Jay Kelly 14 Kasım'da vizyona girecek.
Are you running to something or from something?
Yes. Jay Kelly.
Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından Türkiye İş Bankası'nın katkılarıyla düzenlenen 22. Uluslararası Bodrum Bale Festivali devam ediyor. Uyuyan Güzel Balesi, Bodrum Kalesi'nin atmosferinde sanatseverlere unutulmaz bir gece yaşattı. Çaykovski'nin ölümsüz müziğiyle hayat bulan eser, Charles Perrault'un klasik masalından uyarlandı. Rus klasik balesine modern bir soluk kazandıran Natalia Kasatkina ve Vladimir Vasilov, festivalin uluslararası konukları arasında yer aldı. Black Sabbath grubunun efsane üyesi Ozzy Osbourne'un ölüm nedeni açıklandı. Belgede Osbourne'un kalp krizi, koroner arter hastalığıyla otonomik disfonksiyonlu Parkinson hastalığı nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Osbourne, Birmingham'daki veda konserinden sadece birkaç hafta sonra 22 Temmuz'da 76 yaşında evinde hayatını kaybetti.
They called him Kukulkan, the feather serpent god.
Marvel Sinematik Evreni gişede kaybettiği karizmasını geri kazanmak için serilere yeni filmler eklemeye devam ediyor. O projelerden biri olan Black Panther serisinin 3. filmi hız kazandı.
We know what you whisper.
Yine de serinin hayranları bir kez daha Ryan Coogler tarafından yönetilecek olan film için 18 Şubat 2028'i beklemek zorunda. YouTube fenomeni Chris Stuckmann imzalı korku filmi Shelby Oaks için ilk fragman paylaşıldı.
I've been searching for Riley for the last 12 years.
Yıllarca film eleştirisi videoları çeken Stuckmann, ilk uzun metrajlı filmi için kamera arkasına geçti. Shelby Oaks'un yapım sürecinde dikkat çeken isimlerden biri de korku türünün başarılı yönetmeni Mike Flanagan'ın yapımcısı olması.
Riley.
Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor.
Rachel, bunu yanına almanı istiyorum. Sungun abi bir kayda geç kalırsa bilin ki ölmüştür derler.
Koş Thompson! Koş! Silahını yere at.
Yani yukarıda 5 kişi de olabilir.
Bu mümkün.
O lanet tüfekleri almalıyım.
Oysa ki gerçek hayatta hem iyiler vardır hem kötüler.
Tabii, tabii. Yani belki şunu, bu sorunuz şöyle, kötüler yok değil, var. İnsanlar birbirlerinin arkalarından konuşuyorlar, birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar. Dedikodu var bu dizide. Belki şiddet yok. Kötülük, iyilik şu anlamda bunlar topluma mal olmuşlar.
Televizyona bir dizi söz konusu olunca da bir aile düşündük. Bu aile pekala bu olabilirdi. Tabii o roman denemesindeki benim biyografik öyküm değil bizimkiler.
Görüyorum hepiniz gardıroba koşmaya hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro işte asıl o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satini'nin bir şarkısı şu perdeye sinmiştir. Benim bir tiradım şu pervaza asılmıştır. Hranuş'ta Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına sığınmıştır. İşte o hatıralar bu sessizlikte saklandıkları yerden çıkar, bir fısıltı halinde yine sahneye dökülürler. Artık kendimiz yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz sabaha kadar fısıldaşır dururlar sahne üzerinde. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışırlar. Perde.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.